Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoyu Nurettin Bağaç kardeşimin Lezzet Savaşları kanalı için çekiyorum. Şimdi Marmara bölgesinin en güzel cağ kebabı yapan bir lokantasındayız. Burası Gebze'de Marmara Tır ve Kamyon Parkı, Gebze Belediyesi'ne bağlı olarak Marmara Tır ve Kamyon Parkı'nın olduğu alanda burası. Arkadaşlar ciddi anlamda çok güzel cağ kebapları var. Şimdi sizi onunla tanıştıracağım. Bayağıdır aklımdaydı. Hoş bulduk, sağ olun.
Buyurun efendim.
Ustam yaklaşık olarak bu şekilde kaç tane cağ gidiyor? Ya buna ne diyorsunuz siz?
Bu cağ kebabı efendim.
Tamam, yani bu bağ, komple bağ ne diyorsunuz?
Bu
Şiş, kaç tane bu şekilde şiş gidiyor günlük?
şöyle günlük yaklaşık 2-3 gidiyor.
Gidiyor değil mi?
Evet.
Nerelerden müşterileriniz geliyor?
Bizim her yerden müşterimiz geliyor. İstanbul'dan, Ankara'dan, Almanya'dan,
Değil mi? Aynen.
Urfa'dan her yerden geliyor.
Çok çok meşhur.
Ve ayrıca dünya rekorunu kırmış bir şey. Şurada 650 kiloluk dünya rekoru kırdık biz. Fotoğrafta belirtelim şöyle.
Evet. Evet. Şurada cağda. Burası bir aile şirketi arkadaşlar. Babaları emekliye ayrılmış. Amca burada kimseyi boş göndermezdi. Elinden çok cağ yedik. Göstereyim, onu da yakından göstereyim babayı. Babamız da burada. Burası çok ünlü arkadaşlar. Cağ da çok ünlü. Ahmet de orada kedi gibi bekliyor. Ismarlıyorum. Ahmet'le ilgilenin. İlgilenin orada. Bakalım burada da. Çok güzel. Çok.
Bir şeye bak. Şurada arkadaşlar var ya bak.
Şimdi bunu nasıl terbiye ediyorsunuz? Var mı sırrınız? Açıklar mısın?
Var. İlk önce kollu şeklinde ayırıyoruz. Ondan sonra karabiber, tuz ve soğan ile baharatlıyoruz. Bir gün içerisinde bekletip ondan sonra şişe takıyoruz.
Evet.
Tekrardan kısadan alabilir miyim?
Tabii.
Başını yakalayamadım çünkü ben.
Şöyle bize kolbut şeklinde geliyor et. Biz onu inciğini, sinirini alıp kolbut.
Nasıl geliyor dedin?
Kol ve buttan geliyor.
Ha, kol ve but.
Evet. Biz onun sinirini, inciğini alıyoruz güzelce. Ondan sonra genişlemesini açtınca et büyük olsun diye genişleme açıyoruz. Ondan sonra soğan, karabiber ve tuzu baharatlayıp dolaba atıyoruz. Dolaba attıktan sonra bir gün bekletip ertesi gün şişe takıp bu hale geliyor.
Anladım. En az bir gün bekletiyorsunuz.
Evet. En az bir gün bekliyoruz.
Kaç gün beklese yani 2 gün 3 gün beklediği oluyor mu?
Baharatlı.
Yoksa bir gün yeterli mi?
Bak. Bir gün yeterli. Fazla beklemesine gerek yok.
Yeterli. Anladım.
Zaten direkt soğan şeyini tutturuyor.
Evet, etler nereden geliyor?
Etler Balıkesir'den geliyor. Kıvırcık kuzu.
Kıvırcık kuzu.
Evet. Sırf kuzu.
Anladım. Anladım. Günde bu şekilde 2-3 şiş gidiyor burada.
Evet.
Maşallah ya. Şimdi biraz da biz birazdan tekrardan biz de, ben buranın gerçi sürekli müşterisiyim.
Şöyle bir de tadımlık vereyim size.
Evet, yakar mı şu anda ağzımı?
Yok, yakma.
Tamam. Bakalım.
Fazla sıcak değil.
Mükemmel. Vallahi mükemmel. Arkadaşlar yiyorsunuz ya, yemin ederim mideye gitmiyor. Eyvallah, sağ olasın. Ahmet başla bakalım.
Baba bence çekme. Sonra Ayı Ahmet derler bana.
Hadi götür bakayım, götür bakayım. Nasıl, hoşuna gidecek mi?
Başlıyorum.
Bak.
Ama ben şeyin lavaşın arasına koydum.
Cağa bak, cağa yaprak döner gibi vallahi. Şş. Hadi milletin bir canını çektir bakayım kral.
Gelin yiyin burada.
<laughs>
Birazdan Ayı Ahmet olacak lakabım.
Çok güzel yapıyorlar, çok. Yani etin
Ayası.
aynen tadını burada tam anlamıyla çıkartabilirsiniz. Burada etin tadını tam anlamıyla burada çıkartabilirsiniz. Yediğiniz bana göre midenize gitmiyor, direkt kalbinize gidiyor. Mükemmel bir... Ben özellikle şöyle yağlı taraflarını seviyorum cağda. Şöyle yağlı taraflarını seviyorum.
En son buraya 3 sene önce gelmiştim. Bayağı bir fark olmuş ya. Çok daha güzel olmaya olmuş.
Acaba bugün bize özel mi yaptılar?
Bilmem.
Ha?
Bilmiyorum da yani. Özel mi özel, ben direkt girmiyorum.
<laughs>
Allah ya Ahmet diyecekler baba.
Çok güzel, çok güzel. Bu videoyu Nurettin abinin için çekiyoruz.
Ha.
Lezzet Savaşları kanalı için.
Arkadaşlar abone olun. Like atın.
Evet.
Nurettin abiye selamlar.
Evet, bu videoların devamını gelmesini istiyorlarsa yorumlarda belirsinler. Biz baba oğul gezeriz, değil mi?
Şimdi evet.
Benim işime geliyor. Like atın yiyin arkadaşlar.
Evet. Şimdi Cağ Kebap'ta en iddialı, Marmara bölgesinde en güzel yapan, en iddialı yerlerden bir yere geldik. Nurettin kardeşimiz için. Baba oğul. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lezzet savaşlarında biz de böyle güzel elit yerleri çekeriz. Herkes Allah'a emanet olsun. Şimdi yemek sırası. <laughs>
Bak.
Abiler, arkadaşlar, buraya gelmişken mutlaka bu Erzurum sarması tatlıdan da yemeyi unutmayın. Bir bak, kalite kontrol yap Ahmet Yusuf.
Kalite kontrol.
Aha.
En sevdiğim. Evet, kalite.
Evet. Közde demlenen çaydan da mutlaka için. İsmi biraz garip, evet. Kamyon ve tır garajı ama ailenizle gelebilirsiniz. Ben eşimi, ailemi birçok kez getirdim buraya. Hatta en son burada bu boş alanda masa açtık. Çok yoğundu, buraya açtıydık. Burada yemek yediydik. Mutlaka bu Erzurum sarması diye mi geçiyor değil mi? Ha, kadayıf dolması, pardon. Bugün yorgunum biraz. Mutlaka Erzurum kadayıf dolmasından da yiyin. Közde çay, demlenen çayı da mutlaka çayını içmeden gitmeyin.
Ben kalite kontrol yapıyorum.
Dediğim gibi ailenizle çok rahatlıkla, eşinizle, annenizle, kız kardeşinizle, bayanları da rahatlıkla buraya getirebilirsiniz. Nitekim burası bir aile şirketi.
Kalite kontrol söylüyorum.
Burayı işletenler bir aile. Bir aile ortamı var burada. Kesinlikle yanlış olmaz. Ben de eşimi veya bayan arkadaşları birçok kez getirdim. Sen ama yemeği bilmiyorsun Ahmet, öyle yenmez o. <laughs>
Direkt böyle mi ya?
Ben böyle seviyorum. Bak şöyle.
Oha.
Erzurum kadayıf dolması. Közde demlenen çayımızı da içiyoruz. Mis.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Yanlış çekecek. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
İçi cevizli Erzurum kadayıf dolmasını da yemeden mutlaka gitmeyin. Dediğim gibi ailenizle çok rahatlıkla eşinizi, ailenizi çok rahatlıkla buraya getirebilirsiniz. Normalde kadayıf dolmasını dilimleyerek getiriyorlar ama biz size göstermek maksatlı böyle istedik.
Ha.
Üstelik biz böyle yiyince daha tatlı oluyor.
Ben de diyorum niye bu kesilmiyor?
Baba bak buraya 10 üzerinden 9 veriyorum. 1 puan nereden kırıyorum biliyor musun? Bak buraya 10 üzerinden 10 veriyorum. Ama bu bölgeye 1 puan kırıyorum. Çünkü tuvaletler ücretli. Oradan bir puan kırdım.
Anladım. Burası Gebze otobüs terminalinin hemen arka tarafında kalıyor arkadaşlar. Gebze otobüs terminaline çok yakın. Kamyon ve tır garajı. Bakın arkadaşlar, o tarafta da aileler de gelmiş. Görüyorsunuz uzaktan. Aileler de, ailenizle, eşinizle de gelebilirsiniz buraya. İnsan izlemeye doyamıyor. Gerçekten doyamıyor. Ahmet geride duralım. Bir de buranın en büyük özelliklerinden biri bana göre şişleri kibar yapmıyorsunuz. Böyle dolgun şişler dolgun oluyor. Bol kepçe diyeyim, bol kepçe oluyor. Gerçekten mesela başka yerlerde denk geliyor, gidiyoruz. Yaprak döner gibi cağ kesiyorlar. Yani şişi onu nasıl geçirtiyorlar o da ayrı bir sanat. Ama sizin şişler gerçekten çok dolgun. İki tane yedim mi zaten kesiliyorsun. Yani şey anlamında, doygunluk anlamında, yoksa çok tatlı. Gerçekten
Az daha pazarlarımı yiyorsun.
buraya kıymet vermesek gelmezdik zaten. Burası dediğimiz gibi aile şirketi, aile firması, aile lokantası. Allah bol kazançlar versin abicim tekrardan.